Kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de iyidir. Hoş geldiniz. E, Ruh Çiçeği Lee Sin'i aldım kankalar, biliyorsunuz yeni çıktı bu kostüm, dedim hemen videosunu çekelim. Prestij Kaligraf Yasuo videosu çok bekliyorsunuz. Evet, Prestij Kaligraf Yasuo videosu çekmem lazım ama Yasuo'yu inanılmaz güçsüz buluyorum ama aklımda kankalar, size güzel bir Yasuo videosu atacağım. Sezon yeni başladı biliyorsunuz. Elmas iki şu anda benim yetmiş maçım var. Yani Elmas dört başladım, yetmiş maç atmışım ve Elmas ikiyim. E, inanılmaz fazla solo queue maç atıyorum ve her sezon olduğu gibi abi iğrenç bir eşleştirme sistemi, sezon başı dengesiz bir eşleştirme sistemi yine mevcut her sezon başında olduğu gibi. Neden peki böyle? Hemen onu da size izah edeyim. Şimdi ben İmparator bitirdim sezonu. Diamond dörde düştüm. Challenger bitiren Zümrüt bire düştü. Grandmaster bitiren Zümrüt ikiye düştü. Ama biz eşleşirken Diamond dört liginde Zümrüt dörtlere kadar eşleşebiliyoruz. E, Zümrüt dörtteki adam da Master liginin üstüne çıkamamış oyuncu. Karşı takıma işte Master sezonu Diamond bitirip Zümrüt'e düşmüş mesela oyuncular gelirken, İmparator gelirken, yani öyle özetleyeyim size. Karşı takıma Challenger İmparator bitirmiş sezonu, böyle karma takım gelirken senin takımına sezonu Master bitirmiş iki üç tane oyuncu, Grandmaster bitirmiş bir oyuncu geliyor ve tek başına kalıyorsun. İnanılmaz bir takım farkı olduğunu anlıyorsun. Adamlar on bir dakikada, on dakikada, dokuz dakikada oyunu gelip bitiriyorlar zaten. Böyle bir dengesizlik mevcut abi maalesef her sezon başı olduğu gibi. Sezon başı ya üç gireceksin ya beş pire gireceksin kankalar ya da hiç oynamayacaksın. bir iki hafta, iki buçuk hafta bekleyeceksin. Millet lig yükselecek. Sonra sen bir anda yapıştırmaya başlayacaksın yukarıya doğru. En mantıklısı bu. Ben yine dedim bir şansımızı deneyelim. Bu arada benim hesapta on sekiz bin on yedi bin maç var. E, kostüm deneme videosu mu diyor. Evet tabii ki de. on dört bin maç solo queue atmışım arkadaşlar. Bazen diyorlar ya abi işte solo queue olmuyor. on dört bin maç arkadaşlar. Unutmazsam S S'ini ekrana koyarım. on dört bin maç solo queue atmışım. Hesabımda zaten var on sekiz bin on dokuz bin maç var neredeyse. on dört binini solo queue oynamışım. Yani bizim şimdiye kadar Wild Rift çıkışından günümüze geldiğiniz zamana kadar top birli isimler, Yasuo'lar, işte Riven'lar, Diana'lar aklıma gelmiyor. Bir o kadar fazla şampiyonda top bir olduk ki bunların hepsini neredeyse solo queue yaptık. Yani kasılıyor evet ama çok zorlanıyorsunuz normale göre. Solo queue oynamak zaten zor. Ekstra canınız sıkılıyor. Bunları niye anlattım? Solo queue oynamayın arkadaşlar. Zor çünkü. Gerçekten de zor. Bu sezonda örneği mesela kırk maçtır Diamond ikideyim ya. kırk maçtır Diamond ikideyim. kırk maçtır. O yüzden siz beni örnek alıp solo queue oynamayın arkadaşlar. Size nacizane tavsiyemdir. üç pire girin, beş pire girin. Solo queue oynayacaksanız, duo oynayacaksanız bir iki hafta oynayıp oynamayın abi. üç maç atın çıkın, dört maç atın çıkın derken bunda first kanı aldı. Her neyse videonun başında arkadaşlar kostümü yorumlayacağız. Bir like bir yorum atarsanız çok çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Like de atarsanız çok tatlı olur. altmış dört bin sekiz yüz altmış dokuz aboneyiz. Teşekkürler kankalar. Hemen şuradan Morgana'ya mı denesek mi? Giriyor. Giriyor buraya adam. Q atacak. Çalmaya çalışacak. E. Oğlum ne yaptın kankala? Keseriz bunu ha. Flash.
E bariyeri de bastı. Tamam, daha da yok, daha yok. Tamam. Adamın tüm siperlerini aldık. Blue'su yok. Kindred yukarıda kill al. Abi dakika birde Kindred kill alması hiç hoş olmadı ya. Şuradan atılıyor atılıyor. Güzel.
Korku zihnini bulandırır.
Şimdi arkadaşlar kostüm Ruh Çiçeği Lee Sin dokuz yüz doksan R P alabileceğiniz bir kostüm ve ben bu kostümde dört beş maç attım. Bu beşinci maçım galiba yanılmıyorsam. Ben açık açık size şöyle söyleyeyim. Kostümü beğenmedim. Çünkü abi oynanması çok zor. Yani ses, düz vuruş sesleri çok tok. Ee, animasyonlar yani bilmiyorum. Kostüm çok şaşalı. Üf, güzel damage atıyor şey Morde. Sen ona nasıl öldün lan? Kostüm çok şaşalı kankalar. Benim çok içime ısınmadı ama güzel mi? Güzel. Alınır mı? Tabii ki alınır. Ama dokuz yüz doksanı buna verene kadar ben size her türlü Muay Thai'yi kullanmanızı öneririm. Ya da bu işte mavi ya da sarı Lee Sin var ya, ejder, şey, ejder yumruk değil. Alevli olan.
Bir an bile harcama.
Lee Sin'de kullanılabilecek, oynarız oraya. Arındır bastı. Lulu Flash güzel. Çok iyi abi. Lucian'ı düşürmemiz erken oyunda çok çok güzel oldu.
Ruhun huzur.
Kindred burada. Çıkmaz herhalde oradan. Ormanı dönüyordur.
Zorlu bir sınav olur.
Tamam, çıkmayacak. Lee Sin'de kullanabileceğiniz kostümler kankalar. Muay Thai var. Ejder Yumruk Lee Sin var. Kapalı kostüm biliyorsunuz. Bir de diğer kostümün adını unuttum. Fırtına Ejderi Lee Sin'di galiba. Onun mavisi ve sarısı. Bunların dışında Lee Sin kostümlerine çok tercih etmenizi önermiyorum ki bana soracak olursanız en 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 iyi Lee Sin kostümü Muay Thai'dir. Ondan sonra Ejder Yumruk Lee Sin'dir. Çünkü çok sade ve şıklar. Oynanışı çok rahat, oynanışı çok güzel kostümler bunlar. Ejder Yumruk ve Muay Thai Lee Sin. Bu kostümler biraz hoş mu? Hoş evet ama yani oynanışı çok zor. Bir de çok abartıya kaçıyor Lee Sin için. Şurayı da vuralım. Yengeç var tekrardan. Şimdi biraz oyuna fokuslanalım kankalar. dörte iki kaybediyoruz şu anda. Ultim yok ama ona bir kesemeyiz bence onu ya. Gel bir deneyelim kanka. Geldim. Ultim var. Attım kule altına. Güzel. Nasıl kestik la biz bunu? Damage'in yetmemesi lazım normalde bu dakikalarda Mundo'yu kesmeye ama okey okey abi. Ona bir anti heal lazım. Yoksa Mundo'yu imkanı yok kesemeyiz yani. Ö- ö- o adam ölmez. Bir base atalım. Kötü yakalandın. Kindred almasın kill'i. Lucian aldı. Oğlum Kindred'in de kill alması sıkıntı. Lucian'ın da kill alması sıkıntı ki. Redim çıkacak. on beş saniyesi var. Totem attığı yere bak adamın ya. Kafayı yersin kanka. Aha. Flash. Morgana flash.
Adamların spelllerini alıyoruz ya. Bu hiç yoktan iyi bir şey yani. Morgana'nın bir tur flash bariyerini aldık. Bir daha flash'ını aldık. Yukarı gittik. Lucian'ın arındırını aldık. İşte Lulu'nun flash'ını aldık.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Mundo'nun da flash'ını aldık galiba. Buraya oynayabiliriz. Gel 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 gel. Bu çok ileride. Flash'ı yok bunun. Attım kule altına. Güzel. Asiste kalıyoruz ama okey ya. Not bad abi, not bad. Youmu'yu bitirdik.
Bu çok zorlu bir sınav olacak.
Bu Kindred niye sürekli yukarı oynuyor? Benim tersime oynuyor. Ben de sürekli aşağı oynuyorum ya. Her maç böyledir.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Kankalar iki jungle'da Blue'dan başlıyorsa birbirlerinin tersine oynarlar. Bankodur bu yani. O da Blue'dan başladı. Ben de Blue'dan başladım. Ben sürekli aşağı gidiyorum. O sürekli yukarı gidiyor. Çünkü jungle clear'ımız aynı hemen hemen.
Sıkı dur.
Jungle rotasyonumuz hemen hemen yani yüzde seksen aynı. O yüzden o yukarı oynarken ben hep aşağı oynamak zorunda kalıyorum. Jungle clear'ımdan dolayı. Dengeyi bozup yukarı oynayabilirsiniz evet ama bu sefer jungle clear'ında geç kalırsınız.
Bu zorlu bir sınav olacak.
Gold'da düşersiniz. Falan filan. Dragon'u da alalım buradayken. Kindred'in counter'ıyım ben bu arada. Kindred buraya oynamaya kalkarsa keseriz bence. Ultim yok ama. Ya kanka! Gel kes bunu, kes bunu. Ultim var. Dönecek. Çıkarttım. Öl artık. Devam. Aa, oğlum adamın Q'suna kafa attım. Hiç beklemiyordum Kindred'in oraya gelip çalmayı denemesini. Totemi, ward'u falan da yok. Triple aldın, çok iyi. Güzel güzel. Corki Morgana'nın Q'suna kafa attık ya. Oraya girip hani çalmayı deneyeceğini hiç düşünmediğim için elimi smite'da tutmuyordum. Yoksa direkt smite koyardım ben orada da. Beklemediğim için çok yavaş davrandım açıkçası.
Bir an bile harcama. Tekniğin kusuru.
Kestin onu. Güzel. Güzel güzel güzel.
Sessiz adımlar.
Alamet alalım abi. Madem Dragon'u kaptırdık. Soraka bana geldin ama yukarıdan kule gidiyor kanka. Bana smite hala sekiz yüz gibiymiş geliyor ya. Sanki smite atacağım sekiz yüz vuracakmış. İnanılmaz bir sekiz yüz kalmış aklımda.
Merkeze
Niye bilmiyorum ama. Burada. Bu da flash. Ne flash'tır kanka la bu? Flash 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 flash. Bitmiyor da ya flashlarınız. Mundo geliyor. Tüm ormanı clearlamış.
Duyularını geliştir.
Soraka beni salabilirsin kanka bu arada.
Sert vur.
Aa, Corki sövecek şimdi.
Evet, sövmedi neyse dedi. Sövedebilirdi, bir de böyle bak. Ha bak şu kostümün, bu tür kostümden vuruş efektini idrak edemiyorum. Ses Nova Lee Sin gibi ya. Nova Lee Sin gibi abi. Yani karakterin vurup vurmadığını anlamak çok zor. Böyle çık kat pat bir kalın bir ses geliyor böyle. Anlayamıyorum. Ses kasarak oynanır Lee Sin normalde de ya da ben öyle oynuyorum. Oynarız buraya. Lan ne yaptın? Ölmüştü adam. Neyse yine öldü. De benim ulti boşa gitti. Devam. Devam et ona da. Kaçmasın be. Darlayacağım arkadan. Yo, gitmiyor arkaya. Oğlum öl artık. Heh, Red öldü. Bu da ölür. Güzel. Morgana flash.
Şüpheye yer yok.
Lucian geliyor. Lucian geliyor. Lucian geliyor. Çık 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 çık. Oğlum Lucian geliyor. Ya dayı görmedin mi Lucian'ın geldiğini ya?
Mücadele bizi.
Base atıyor bir de orada, hiç bakmadın haritaya.
Ruhun huzur.
O Lucian oradan shutdown mattan bir şeyler alsa var ya. Yanında Lulu da var. Uğraş dur.
Yeteneklerimiz çarpışacak. Sıkı dur.
Yılan dişini bitirdik. Buradan Fani hatıratına gideceğim abi. Serilda'ya gitmeyeceğim. Serilda'nın anti-heal'ı biraz daha düşük çünkü.
Yıldızları hızlanıyor.
Serilda'da da anti-heal var.
Bir an bile
Yamadan dolayı ama Fani hatıratından daha düşük. E bize hayvansal bir anti-heal lazım. Karşıda Mundo var ve Lulu var. Bunların hepsi can çalma hero'su. Kindred de aynı şekil. Gel buraya. Yat aşağı. Adam yok oldu usta. Fındık kırı lahmacun var mı ustam? Olmaz olur mu usta? Dragon çıkacak. Bu sefer çaldırmayalım abi bunu. Aha. Güzel damage Corki.
şüpheye yer yok.
Aha.
Sıkı dur.
Şu atar diye döndüm bir anda geri. Bu korku ona iki sene yeter.
Sonsuz mücadele. Sadece ben.
Tak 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 tak, kapıda kim? Baron çıkıyor. Kankalar aman diyeyim.
Tekniğin kusuru.
Baron çıkacak abi. Satan takım oyunu kaybeder. Morde çok ileridesin kanka sen şu an. Minimap'ten gördüğüm kadarıyla. Orada yakalanma ihtimalin aşırı fazla. Böyle bir yön değiştirelim. Çok belliydi. Çok belliydi kanka. Aha. Canları low. Bu da ölsün. Güzel. Gel Baron'a şimdi. Morgana base'e gitti. Gel Baron'a, gel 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 gel. Aha. Ne yaptın lan?
Ruhun huzuru.
Güzel. Helal lan Katarina. Soraka çok benle oynuyorsun kanka be. Çok benle oynuyorsun ya. Ben çok supportlanmaya ihtiyacım yok şu an. Corki'nin ölmemesi bizim için daha worth. Çünkü çok uçmalı kaçmalı hero'yum ya. Zinza falan olsam okey de. Bir tık fazla benle oynuyorsun ya. Tane hatıratını aldık. Zhonya da çektik. Ölümün dansını da ver baba.
Bugün zorlu bir sınav oldu.
Kim diyor dönerine süt koymuyor baba. Blue var. Kim o? Nerede o? Gel buraya, gel gel gel. Tut tut tut. Oy. Kanka. Yok etme challenge. Yok etme challenge bak direkt. Kaç saniyede tek yedi? bir. Gromp'u da dönelim. yirmi on bir skor. Güzel. İlk baron çok güçlü değil. İlk baron hiçbir şeye yaramıyor aslında da. Mini mini boss abi. Helal. Oo, nice lan. Güzel bıçak yakalıyor. Red'i de var. Kindred'e tek attım, o kadar tatlı oldu ki. Güzel. Katarina iyi dönüyor abi sağa sola.
Ruhun huzuru.
Beyblade olmayan Katarina'lardan hayır gelmez abi. Katarina dediğin Beyblade olması lazım. Oradan bağırması lazım.
Bugün zorlu.
Pegasus diye. Aha. Güzel. Arındır yokluğu şunda. Mit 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 mit. Son dört saniye. üç, iki. Baron bitiyor. Güzel. İki bitiyor yeter. Sal abi. Sal. Çık buradan. Çık buradan. Çık buradan. Tamam. Adamın ormanını full clearlayalım. Kasılmasın. Daha da fazla devam etmeye gerek yok.
Sessiz ol.
Soraka. <laughs> Kanka beni beni sal.
Beni sal be kankam. Bak Corki ölüyor. Aha. Ölür o. Güzel. Devam et kanka. Morgana flash. Aa. Oğlum otomatik Q'larda bir sıkıntı mı var bu aralar? Bu ne böyle tutmuyor otomatik Q'lar benim ya. Normalde Q'yu otomatik atmanın da bir adabı vardır. Hani onu tutturursun. Onu otomatik basıp tutturmanın da bazı hero'larda bir taktiği vardır.
Sonsuz mücadele
Ben Lee Sin'de birçok taktiği bildiğim için oyun ayarlarım da ona göre ayarlı olduğu için aslında tutması gerekiyor da ucundan kaçıyor. Çık artık. Dayı çık artık ya. Girme dalma oğlum. Helal. Hala base atmadı ama takım ya. Kestin mi onu? Ölsün lan o Kindred. Çok zorladık ya. Soraka'da ulti varmış. Basamamış. Güzel.
sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Güzel, Kindred öldü. Ama takımın base'i yok. Bir base atın artık, çıkın. Ne darladık oğlum? üç dakikadır adamları darlıyoruz ya. Böyle olmaması lazım. Shutdown falan versek nanay yani. Güzel. İlk ejderi çaldırmasam üçlüyorduk burada ya. Kötü oldu.
Sadece ben eşlerim.
Gromp'u da alalım da Kindred gelip sonradan stacklemesin burayı.
Nabızları hızlanıyor.
on bire bir nice abi.
Bir adım
Çok darlıyorsunuz yukarıyı ya. Güzel. Onlar orada oyalanırken gel. Gel Soraka. Katı sen de gelseydin keşke. Totemliymiş. Buraya totemi kim atmış abi? Adamlar base'den çıkamıyor. Bir saattir buraya totem atmışlar ya. Hepsi base'de. Lulu ölü zaten. Aldık bunu. Tamam bunu aldık. Direkt aldık bunu.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Güzel. Biter oyun büyük ihtimal bu baronla. Bitmezse ayıp eder. Güzel. Geldim. Fena fena anti heal'ım var ha. O da öldü. Biter oyun. Lulu doğacak. Lulu doğmadan bitsin. Vuruyorum. Bitirdim. Çok temiz oyundu lan. Top doksan dört Soraka diyor. Soraka da iyiydi de çok bende dolaştın kanka be. Ben elimde Zinza falan olsa, Hecarim falan olsa okey de. Vurup çıkıyorum ya Lee Sin'le. Tek at kaç, tek at kaç. Corki'yi bir tık tilt etmiş olabilirsin. Elmas iki dört damga olduk. Elmas iki altı damgaydım. yirmi maç önce falan herhalde. kırk maçtır, otuz maçtır aynı ligde olduğum için damga algımı kaybettim artık. M V P'yi aldık. Gayet güzel. on iki bir dokuz oynamışız.
yirmi dokuz K'da damage atmışız. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kostümü beğendiniz mi? Nasıl buldunuz abi, yorumlarda yazın. Lee Sin kostümü hakkında fikirleriniz. Bir sonraki videolarda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.